Protesto mu dedin? Neymiş neymiş? Neymiş neymiş? Neymiş neymiş? Türkiye'deki yeni barolar yasasından Hong Kong'daki Çin müdahalelerine, Amerika'daki polis şiddetinden korona kısıtlamalarına kadar sadece son birkaç haftada tüm dünyada birçok protestoya şahit olduk. Kimi protestolar beraberinde çok güzel resimleri de getirirken, kimileri de o bildiğimiz şekilde geçti. Peki neymiş bu protesto denen şey? Ben mesela ilk protestoya bundan 2 sene kadar önce katıldım. Bir haber gelmişti işte Cihangir'deki sosyete pazarını kapatıyorlar diye hemen sokağa atıldım. Sosyete pazarı da benim kırmızı çizgim yani, söyleyeyim. Her sorunun cevabını bilen dünya döndükçe sponsoru eksik olmayası internet sayfası Wikipedia'ya göre protesto kelimesini sadece bir cümlede açıklamak mümkün. Göreceli olarak bir olaya ya da duruma karşı aksi yönde tepki göstermek. Bu kadar basit. Yok, ben tepki falan göstermiyorum. Karar veremiyorum çünkü zor iş. Oturacaksın, düşüneceksin, konu seçeceksin. Yok, ben kestiremiyorum onu ya. Sonra da oturup çekirdek yiyorum. Tabii bir protesto ne kadar başarılı olursa bir o kadar da protesto edilmek istemeyen devlet başkanlarını rahatsız ediyor. Peki böyle durumlarda o devlet başkanları ne yapıyorlar? İşte bu soruya sadece birkaç resimle cevap vermek mümkün. Minneapolis, Hong Kong, Moskova, Stuttgart, Paris, İstanbul. O gezi protestolarına ben de sokaktaydım. Evime gidemiyordum çünkü. Cihangir'de benim evimin olduğu sokağı polis kapatmıştı. 2 gün resmen bakkalda yattım. Çok kötüydü yani gezi zamanı, çok kötü. Her ne kadar anayasal bir hak da olsa protesto etme hakkı, kimi devlet başkanları çıkarttıkları yasaklarla bunu çok kolay engelleyebiliyorlar. Mesela her 1 Mayıs'ta Taksim Meydanı'nın kapatılması gibi. Ama kimi protestolar da var ki etkileriyle dünya tarihine geçmişlerdir. Mesela Doğu Almanya'da başlayan protestoların sonucunda 1989 yılında Berlin Duvarı yıkılmış ve hem Doğu hem de Batı Almanya birleşmişti. Ukrayna'da Turuncu Devrim diye de adlandırılan protesto eylemleri seçim sonuçlarının ve bu şekilde devlet başkanının değişmesine, Arap Baharı da Tunus, Mısır ve Libya gibi ülkelerde sistem değişikliğine neden olmuştur. Geçen de mesela yengenle beraber balkonda oturuyoruz. Baktık dışarıda böyle protesto yürüyüşü var, işte bu sınav tarihlerine mi karşıydı, Netflix kapanmasın diye miydi, Süper Lig'deki yabancı kuralı mıydı bilmiyorum. Dedik biz de o zaman çıkalım yürüyelim şöyle 2 sokak, geri geliriz. O sırada da akşam yemeği yiyoruz. Yemekten sonra da ağırlık çöktü, çıkamadık bir daha, balkondan izledik ya. Öncelerden protestolar hep aynı yöntemlerle gösterilirdi. Ya dışarılarda yürüyüş yapılır ya da bir fabrikada çalışanlar greve giderlerdi ama artık protesto yöntemleri çok değişti. Sonra yengenle dedik var dedik bu Facebook'tur, Instagram'dır, oradan öyle bir olaya bir tepki gösterelim ama işte o hafta sonunda kaynanam gel çıktı geldi, öyle kaldı. Sonra da bir daha fırsat olmadı yani.
Evet, protestoların en etkilisi artık internet üzerinden yaşanıyor. Bir nevi sokaktaki polis şiddetinden de çekinen özellikle yeni nesil sosyal medya üzerinden tüm tepkilerini gösterir oldular. Bunda çok da başarılı oluyorlar. Mesela geçenlerde bir devlet büyüğü YouTube üzerinden gençlere seslendi. Fakat gençlerin oradaki chat fonksiyonundan tepki göstermesi üzerine o fonksiyonu hemen kapattırdı. A bak o akşam benim yeğen de bendeydi. Bir baktım o da öyle chat bölümüne bir şeyler falan yazıyor. Hemen çektim internetin fişini. Aa, ne olur ne olmaz belli mi olur? İşin ucunda Silivri var yani. Allah korusun. Peki sosyal medya üzerinden haklı tepkini verdiğin zaman başına bir bela gelmiyor mu? Geliyor tabii. Bir bakmışsın ertesi sabah gözaltına alınmışsın.
O şimdi o kaynanamın bizde olduğu hafta sonu keşke evde olacağıma gözaltında olsaydım dediğim de oldu yani, olmadı değil.
O yüzden kimi ülkelerde yaşayan insanlar için durum hiç de kolay değil. Çünkü yanlışlığa ve haksızlığa karşı ya aman başıma bir şey gelmesin diyerekten sesini çıkarmayacaksın ya da susma sustukça her şey daha da yolundan çıkıyor diyerek protestolarına devam edeceksin. Zor bir karar.
Valla bence hiç de zor değil. Otur oturduğun yerde. Ne işin var?
Ha, sosyete pazarı olursa o başka. Hemen atlarım sokağa. Dokundurtmam yani. O yüzden şöyle bir temenniyle bitirelim. Bakarsınız gün gelir hepimizin yaşadığı ülke, karşı olduğumuz herhangi bir olay, konu ya da duruma karşı yasal çerçeveler içerisinde gönül rahatlığıyla protesto yapabildiğimiz bir ülke olur. Abi tamam biliyorum uzun bir cümle oldu ama temenni ya, o yüzden kısası olmuyor.